Herkese merhabalar. Mir dörtte yeni bir video ile daha sizlerleyiz. Bugün Mir dört ile ilgili zaten biliyorsunuz bir önceki videoda hani Mir'e başladığımızı, neden başladığımızı anlatmıştım. Şimdi Mir dörtte aslında en çok merak edilen şeylerden birisi de şu. Mir dörtte neler yapmalıyız? Bunun en basit anlatılabileceğimiz, anlatabileceğim, e, şekli de bir gün içerisinde neler yapabiliriz? Nasıl gelişebiliriz? Zaten günlük belli şeyler var, görevler. Bunları yaptığımız takdirde karakter kendiliğinden ilerliyor. Şimdi bunları yapacağız ama tek başıma değil. Sondur var, İsmail var. Onlar da bu sunucuya gel getirdi karakterlerini ben başladım diye. Hep birlikte on numara raidler, boss raidler atacağız. mir dörtü biz gece gündüz oynuyorduk. Biliyorsunuz sonra bıraktık, oynayamadık. İlla ki takıldığımız şeyler olabilir. Ama her oyunda olduğu gibi, her M M O R P G'de olduğu gibi abi günlük belli yapman gereken şeyler kesinlikle var. Onları yapmazsan gerçekten geriye atıyor seni. Bunların en başında boss raid ve raid. Bak mesela Sondur önceki oynadığımızda boss'tan boss raid'den deli gibi rare item atıyordu. Ki rare item yapmak ne kadar zor daha çok daha iyi biliyorsunuz. Önceki videoları izleyenler bilir, göstermiştim hepsini. Ben de düşürdüm geçen gün bir tane rare bedavaya. Hiçbir malzeme harcamadan. Şimdi benim tek artım burada bir tane yan karakter olarak bende yetmiş sekiz K power'lı bir karakter var. Sondur senin karakter kaç?
dokuz.
elli dokuz. İsmail senin?
elli bir.
elli bir. Abi bu karakterlerle bu seviyedeki bossları çok rahat keseceğiz. Ekipsiz girmeyin. Ekipsiz girerseniz patlarsınız, yapamazsınız. Şimdi birincisi boss raid. Benim bir hakkım var ama karakter geliştikçe, geliştirdikçe bu boss raid günlük giriş hakkınız artıyor. Ya da artıya basarak buradan gold ya da ticket'ınız varsa bunu yükseltebiliyorsunuz. Bunu kesinlikle yapıyorsunuz. Boss raid'i. Burada kamera açık olduğunu unuttum. Ben hiç kameraya oynamıyorum. Direkt, e, oyuna odaklandım. Bir de boss raid'in amacı ne? Birden fazla boss raid var ve boss raid'lerin ilk giriş ödülleri var. Ben birincisini aldım. Dark Blood'un ilk giriş ödülünü aldım. Mesela King Bull açıldığında Rare pantolon veriyor. Ve, ve yine Rare craft malzemeleri veriyor. Bir sonrakinde, e, Ether Shite, doğru okuduğumu bilmiyorum. Bunda da ilk giriş ödülü bileklik veriyor. Yine craft malzemeleri. Altında Grant var. Aynı şekilde Rare itemler. Her birinde ilk giriş ödülü olarak yazıyor zaten. Temizleme ödülü diye. Bir kerele mahsus bunları alıyorsunuz. Ve burada Rare veriyormuş anasını satayım, baksana. Epic veriyormuş. Bir de bunlara girdiğinizde size belli bir şansla Rare item atabiliyor. Mesela bu boss'tan, e, herhangi bir rare item atabilir. Bunu arbalist şey yay olduğuna bakmayın. Pantolon da düşebiliyor, bot da düşebiliyor. Diğer bütün malzemeler, materyaller düşebiliyor. Şimdi bunu atacağız hep birlikte. Boss raid on beş kişilik bu arada. on beş kişinin altına girmeyin sakın. Eğer eşdeğerse diğer arkadaşlar. Yoksa kesemezsiniz abi. Çok uzun sürüyor çünkü.
Sizin görevler bittiyse kuruyorum ben. Partiyi bozun bu arada. Partilerden çıkın. Yoksa alamam.
Ben hazırım abi.
Atıyorum size. Soraka. Damage. Ee, yargı.
Geldim.
Alayım şunu. Yargı.
Geldim ben de.
Enter. Grip nasıl geçmez? Bir buçuk aydır grip geçmez mi arkadaş? Tamam biz dört kişi tamam böyle girelim, her türlü keseriz zaten. Abi giriyoruz. Hadi bakayım. Dersiniz.
Şimdi, şimdi dört tane mavi göz, gözükse hepimize
Düşebilir.
Ve anasını imkansız
böyle.
Ee,
oğlum.
<chuckles> Çok, çok düşük şans ama olur mu olur.
<laughs> Bir, birimize, birimize düşsün yeter valla. Ben ona da razıyım. Bu arada yargı bunu tek başına da kesebiliyor Yançar. O yüzden rahatız. Zaten Sonur'la İsmail de bayağı sağlamlar. Bir ben ezeyim anasını satayım. Tipe bak benim. Bakayım boss raid'den ticket'larım da var bu arada. Şey raid ticket'ım var üç tane daha. Ama bunları biriktireceğim şimdi, atmayacağız tabii. Tamam güzel. Boss, boss ticket'ım da varmış lan. Boss raid ticket'ım da varmış. Abi günlük neler yapılacak? Yapmamız gerekiyor. Bunları hepsini tek tek anlatacağız. Hani kesinlikle yapmanız lazım. Ve o yüzden videoyu kesinlikle atlamadan izleyin. Emin olun faydalı şeyler göreceksiniz. Gereksiz yerleri zaten hep kesip atacağız. Bir de abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. E, videoların sürekli için gerçekten önemli. Ben hani e, izlenmeye göre atıyorum açıkçası videoları. İzlenme ve beğeniye göre. O yüzden önemli. Hadi abi. Ölüyor. Hadi lan bir rare at be. Bir tane rare. Bir tane rare. Hadi. Hop. Attı lan. Vallahi billahi attı. <laughs>
Bu ne bal ya? Senin balına ya.
Yok artık ya.
Vallahi billahi. <laughs> Ya ben ben biliyorum bu işi. Ben biliyorum.
Bu nasıl bir bal ya? Şu bosslardan bir kere bana rare atmadı.
<laughs> Partiye düşmüş.
Selçuk'a iki bir atıyor.
Ya
Partide sadece bir kişi de var ya.
atak olmasın. Atak değil ama olsun. Rare sana ne yapayım? Ya işte. İdare edeceğiz. Kullanırız.
İdare edeceğiz. <chuckles>
Allah'ım ya.
<laughs> Tertemiz. Arkadaşlar uygulamalı olarak da gösterdim. Rare item böyle düşürülür. <laughs> Videonun şansına düştü bence ama. Hani görsünler.
Olabilir.
Düşüyor. Tertemiz, hemen takayım. Aa takamıyorum. Benimki daha iyiymiş lan. Tabi artılı değil ya, o yüzden.
<laughs>
Artılı olmadığı için böyle. Yoksa takılıyor. Yani bunun skill damage'i falan daha yüksek aslında. Bu artı beş. Neyse dursun abi. Bir tane daha düşerse craftlar takarım. Ne olacak? Rare zarar vermez. Satılabilir olaydı satardım direkt, yemin ediyorum. Şimdi sıra Raid'de abi. Dediğim gibi unutmayın. Level atladıkça burada boss raid giriş hakkınız var. Normal raidler için de geçerli. Ee, as-, giriş sayısı artıyor. Ve search kısmından da takım bulabiliyorsunuz. Kendinize bu adamlar tabii yüz beş K anasını satayım. Hayvan eti yiyenler. Neyse. <laughs> Raid kuruyorum. Raid'lerde de aynı mantık. Aynı boss raid gibi ilk girişlerde ödüller var. Ve yine Az önce gördüğünüz gibi e, şansınız varsa rare item veya daha ileriki bosslarda mesela burada, burada değil. Burada epic düşüyor. Epic düşürebilirsiniz. Biz şimdi Twin Maze'e mi girelim? Underground'a mı? Gerçi ikisi de aynı. Bak ödüllere bakıp kesinlikle girin. Ödüllerin şeyleri aynı. Hiç uzatmaya gerek yok. Biz o yüzden jail gireceğiz. Bunun kaç hakkı var? iki hak. Bu üç dört hak falan oluyor. Create kuruyorum ve davetliyorum. Tamam mıyız? Eksimiz fazlamız yok değil mi? Yok.
Yok tamam.
Abi Rare'e de giriyoruz. Hadi bakayım bundan da inşallah bir tane Rare alırım. İkisinden. Birinden.
İnşallah alırsın.
<laughs> Ona beddua eder gibi. Daha sonra zaten Raid, Boss Raid. Daha sonra da girmemiz kesinlikle ve kesinlikle girmemiz gereken belli bir bölge var. Rare geliyor geliyor bak. Totemimi skill'imi attım, Rare gelecek. Hadi. Geldi.
Hadi be.
<laughs> Yok yok bu sefer yok.
Yani yuh derdim artık.
Korktum yalnız var ya.
Yandan soluru gözler böyle direkt. <laughs> Hadi bir kere daha giriyoruz. Bu arada e, raid ve boss raid kurarken eğer kurucu sizseniz private yapabiliyorsunuz. Yani herkese açık. Power'ını da belirleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum yüz K'lık bir raid'e gireceksiniz girişi. Sen buraya yüz elli K yazarsan yüz elli K altı kimse o e, search'ten bulup giremez. Sınır ister. Bilginiz olsun, bu önemli bir şey. Herkesin girmesini istemiyorsanız ve buradan sadece klana özel de yapabiliyorsunuz. Hadi abi. Hadi.
O baş tacımız ya.
Bak.
Hadi bana bir şey gel.
Hadi. Hop. Bundan da düşseydi var ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi birinci günde oha vurmayın lan. Boss ve boss raidlerimizi attık. Dediğim gibi level bazlı olarak bu sayılar değişebiliyor. Daha sonra yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de Magic. Bunu saatleri var. Belli bir saatlerde hani sunucuda yoğun olduğu saatler girmeyin abi. Girerseniz kasamazsınız. Çok problem yaşarsınız. Şimdi ben iki çarla gireceğim. Sondur ve e, İsmail farklı bir yere girecek. Çünkü onların levelleri beraber kasmaya müsaitler açıkçası. Ben şimdi onları da yanıma alırsam beni kasması için X bölünmesi yaşayacağı için problem yaşayacağız. Ama ben Magic'te nasıl kastımı göstermeyeceğim sizlere tabii ki. Vaktinizi çalmayacağım. Ee, nerelerde neler kasabilirsiniz onları anlatacağım kısaca. Çok kısa bir şekilde. İstediğiniz video varsa çekilmesini istediğiniz arkadaşlar kesinlikle yorumlarda belirtin ki e, gerçekten talep olursa çekelim. Daha sonra bu artıdan portala tıklıyoruz ve Magic bölümüne geliyoruz. Bunun da hakkı e, Level, level aldıkça, seviye aldıkça, görevleri yaptıkça artıyor. Yine artı tuşundan satın alıp veya da ticket kullanabiliyorsunuz. Magic bir F ve iki F var. Bunun üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Ve e, tabii ki yine ödüller farklılaşıyor. Magic'te e, dört F, beş F'de aldığınız X P de artıyor. Ve Power Score'unuza göre, P S'nize göre buralara giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi abi benim yirmi yedi K olduğu için ben iki F'ye gireceğim. Buradan yan çarı da iki F'ye sokacağım. Tabii bakın, ben yan çarla kastığım için iki F'ye giriyorum bu power'la. Yoksa içimden geçerler. Ben iki F'de şu an kasamam. Siz bir F'de kasacaksınız. Tabii ona da dikkat edin. Hangisinde rahat kasıyorsanız oraya gireceksiniz. Ve buna nazaran burada hem Dark Steel kasabiliyorsunuz, ot kasabiliyorsunuz, maden kasabiliyorsunuz, e, bosslar var onları kesebiliyorsunuz ve X P kasabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Magic Stone, e, neydi lan o? Old Silver, e, Copper, bunları kasabiliyorsunuz. Çok yönlü bir e, bölüm, oyun en önemli yerlerinden bir tanesi, hatta bence en önemlisi. Çünkü burada kasıyor abi herkes. Şimdi buradan e, kasacağımız yer arayacağız. Burada boss çıkıyor. Diğer çarları da arıyorum bu arada. E, burada demo... Aa, aa bak burada kasabiliriz. Exp üç. Diğer çarla Exp üçü bulduk. Süper. Süperi de süperi. Şimdi hemen yanına ışınlanacağız. Move'la. Ve burada kasmaya başlayacağız arkadaşlar. Yan oda dolu. Oda kontrolü yapmak istiyorum çünkü sağlam adamlar da olabiliyor. Şu oda boşsa şuraya geçersem çok güzel olur. Direkt burada adamlar gelip de alabiliyor. Burada abi hayvan gibi kasmaya başlıyoruz. Ve kesinlikle buraya girdiğinizde X P kasıyorsanız şu potlardan içmeyi unutmayın. X P arttırıcı. Burada bunları da açacağız. Hadi adam geldi ve dalıyor. Sağlam adam. Benim X P'm gitmesin. Ben bununla buradan uzayayım. Hatta bununla da uzayayım. Adam geldi, kastırmak için kesti. Bunu da kesecekti. Yırttık. Ee, abi sizin de vaktinizi çalmayayım. Ben burada X P bul-, bulacağım. X P yeri bulacağım ve orada kasmaya başlayacağım. Siz kesinlikle atlamayın. Günlük bütün haklarınızı kullanın. Yoksa çok büyük problem yaşarsınız. Levelde geri kalırsınız. Kasmak istediğiniz şeyde geri kalırsınız. Ama genellikle burayı level kasmak için kullanın. Kesinlikle ve kesinlikle. Evet arkadaşlar. Ee, bir saati tamamladık. bir nokta üç M X P kasmışım. yedi yüz kırk iki de altından kasmışım. Bunlar tabi bunları da açıklayacağım ne işe yarıyor, ne halta yarıyor diye. Ama bu videomuzun amacı günlük neler yapabiliriz, yapmamız gerekiyor. Şurası bitsin. Bu arada kırk iki oldum. kırk iki yüzde elli diyelim. yüzde elli yapmışız X P'yi. Aslında daha fazla kasabilirim ama diğer karakterin hep M P potu bitmiş. O yüzden farkına da varmamışım. İçeri kadar gitmiştim.
Biraz daha az oldu X P. Tamamdır. Buradan da çıktık. Şimdi abi raid attık. E, boss raid attık. Magic'e girdik. E, bir de Secret var portalda. Buradan da X P, Dark Steel gibi, ot gibi malzemeleri kasabiliriz. Ama öyle odalar yok. E, Magic'teki gibi. Bir harita var. Harita üzerinde bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Ve yine orada atak serbest. Herkes herkes de alabiliyor. Günlük giriş hakkı iki üç oluyor bu ilerleyen zamanlarda. Daha bunu tıklamamışım bile hiç bak. Buradan bosslar var. Bossları keserek, e, rare item düşürebiliyorsunuz. Craft itemleri düşürebiliyorsunuz. Velhasıl kelam. Daha sonrasında ve şunu kesinlikle yapmayı unutmayın. Şu kan-, e, bu konfeti var ya burada. Şunu tam ekran yap. Şu konfetiye tıklayıp kesinlikle ve kesinlikle günlük giriş haklarınızı alıyorsunuz. Yani günlük giriş ödüllerinizi alıyorsunuz. Burada ne varmış abi? Bak bunları tamamlamışız. Bunları bir toplayalım. Rewardlarımızı çekelim. Tertemiz. Şunları hemen toplayalım. Önemli birkaç konu daha var. Hepsini anlatamasam da vakit yetmese de bir kısmını anlatacağım. Mysteries'leri tamamladıkça bunları alacağız. Bunları da anlatacağım. Bunu zaten bir, e, videosu, tam videosu mevcut kanalda. Yapamazsanız oradan bakıp yapabilirsiniz. Daha sonra da arkadaşlar bir de sepete tıkladı, tıkladığımızda Step Up bölümüne geliyoruz. Burada en başta almışım ben. üç kere bunları alıp Vigor, işte pet kağıdı, kitap kağıdı, skill kağıdı alabiliyorsunuz. Daha sonra Common Product'te ben şunu yapıyorum her gün. Paramı da düzenli, kuparımı da düzenli harcayabilmek adına buradan, e, her gün bir tane pet altmış K'lık, bir tane de kitap, skill kitabı açıyorum. Hatta açalım. Buradan epic çıkma ihtimali de var. Bu da her gün güncellenir. Bakalım. Uncommon. Bir de kitap açalım. iki yüz kırklara falan gittiğiniz zaman bir aha, rare attı kitabı. Güzel. Ee, bunları falan açtığınız zaman yüz yirmi ve iki yüz kırklı sizi bayağı bir zarar uğratabilir. Ama siz video için yüz yirmiyi de açacağım. Çok paranız varsa açabilirsiniz ama ileride sıkıntı yaşarsınız. Bilginiz olsun. Bunu da açtık. Ee, daha sonra Summon bölümünden şöyle çantada göstereyim. O günlük aldığımız üç kere aldığımız size bunları veriyor. Bunları da açalım. Bunları normalde videoda açmayacaktım. Yayında açacaktım yarın akşamki yayında. Gerçi siz bu videoyu muhtemelen hafta sonu izleyeceksiniz. Açalım. Buradan dediğim gibi epic atabiliyor. Rare atabiliyor. Epic atarsa bizim için mük. Bu da uncommon. Tamam. Şimdi abi bunları da yaptık. Okey. Sıkıntı yok. Daha sonrasında Bakın e, bu oyunun teması, M M O R P G'nin teması olabildiğince hızlı görev yapıp ilerleyebilmek. Görev yapmadığınız sürece bu oyunda en önemli şeylerden bir tanesi requestler. Bu requestleri yapmazsanız kesinlikle ve kesinlikle Conquest'i geliştiremezsiniz. Conquest'i geliştiremezseniz hem karakteriniz gelişmez hem de bazı bölgelere giriş yapamazsınız. Ee, Portal gibi, Holy Shine gibi, Ş-, Shrine mi, Shine mi nedir? Bunları geliştirmemiz gerekiyor. Ş-, bu yani Conquest'in geneli çok önemli. Buna odaklanmamız lazım. Her gün istediği şeylerin bir kısmını bile yapsak bize çok büyük artı katıyor. Da skill de verebiliriz. Bak bu skill'ler de hangisini açsak, hangisini açsak, yükseltsek. Ben genellikle alan skill'lerine odaklanmaya çalışıyorum ilk etapta. Bu yüzden benim için hani alan skill'leri daha önemli. Şu an bir şey. Şuna verebilirim bak. Buna verelim. Şunu da verebilirdik. Neyse abi. Bunu da yaptık. Günlük kodekse bağışta bulunmayı unutmayın. Bağıştan kastım oradaki istenilenleri vermeyi unutmayın. Çok önemli. Bakın he bu arada günlük demişken bu da önemli. Normalde daily'leri yapmayız. Daily'ler her gün yapabileceğiniz görev sayılarıdır. Her gün üç kere bunu yapabilirsin. Her gün üç kere bunu yapabilirsin. Daily yazıyor çünkü. Diyelim ki craft yapacaksın veya craft'ı boş verin. Dark Steel ihtiyacınız var. Kasamıyorsunuz. Geri kaldınız. Adamlar izin vermiyor kasmanıza. Abi geliyorsun günlüklere mesela Demon Bull Temple üç V Filed görevi. Abi üç kere bundan yapabiliyorsunuz. yüz tane canavar ki öldür diyor. Yani üç yüz tane kestiğinizde size üç bin altı yüz Dark Steel havadan veriyor. Yani bunu her gün yapıp buradan üç bin altı yüz Dark Steel alabiliyorsunuz. Bunu da, e, sırayla hepsini seçip auto deyip yapabilirsiniz. Bırak abi kendi kendine yapsın, kassın. Her gün belli bir miktar Dark Steel'i bu daily görevlerden tamamlayabiliyorsunuz. Hani, e, günlük olarak bunlar çok önemli ve ileride şu sıkıntıları yaşayacağız. Bak mesela şunların neydi lan bunun ismi? Bu powder, daha sonra şu elixir. Bunlar, e, gerçekten ihtiyacımız olacak ve bulamayacağız. Bunu günlük görevlerden karşılayabilirsiniz. Ama günlük görev sınırı var. otuz tane günlük görev yapabiliyorsunuz. otuzu geçemiyorsunuz. O yüzden önemli olanları her gün vaktiniz kalırsa kesinlikle yapın ki, e, hem item anlamında hem Dark Steel anlamında sizi bir tık öne taşıyacaktır. E, bu yüzden bu da önemli. Ama dediğim gibi ilk etaptakiler çok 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 önemli. Kesinlikle atlamamız gereken, yapmamız gereken, e, boss raid, raid, magic, secret pick, bunlar çok önemli. Atlamazsanız bunlar emin olun sizi bir tık öne taşıyacak. En basit az önce gördünüz. Raid'de, boss raid'de rare item düşürdüm abi. Bundan bir tane daha düştü mü bedavaya rare item ya. Hiç craft yapmıyorum. Bak bir rare item'in abi craftlamaya kalktığınızda istediği malzemelere bakın. Yani, e, bunları istiyor.
Üstüne elli K para ve on K Dark Steel istiyor. on K Dark Steel az değil arkadaşlar. Hani on K Dark Steel kır-, kasmak için çok uğraşıyorsunuz. Ve bunları craftladınız diyelim. İki tane bundan craftladın yirmi K. Bir de bunları birleştirmek için on beş K, otuz beş K Dark Steel gitti çöpe. on beş K Dark Steel'e iki tane tier bir silah yapabiliyorsunuz. on beş K. Hani bu kadar malzeme vermektense bir de bu malzemelerin kasma süresi var. Gidiyorsun, kazıyorsun, kazıyorsun, kazıyorsun. Vaktini alıyor. Onun yerine X P kasabilirsin. O yüzden raidlerinizi, boss raidlerinizi, magişlerinizi ve secretlerinizi kesinlikle kullanın. Her gün ilk yapacağınız şey olsun. Vaktiniz mi yok abi? Bak ben günde üç buçuk saat bilgisayar başında kalabiliyorum. İlk yaptığım şey bunlar. Zaten geldim oturdum direkt videoda bunları çektim. En önemli şeyler bunlar. Bunları atlamazsanız emin olun. Bakın ben çok duyuyorum bunu. İzliyorlar, yapıyorlar. Bir süre sonra abi diyor iyi veya Selçuk kardeşim iyi ki diyor dediğin gibi yapmışım. Ve bunun farkını görebiliyorum. Mesela, e, bu neydi? Magistone'la ilgili çektiğim video. Gerçekten çok izlendi ve, e, yorumlar beni mutlu etti. Yorumlar mutlu ettiği için ve beğeniler, e, ön plana çıktığı için abi ben bu tarz videolar çekme gereksinimi duyuyorum çünkü talep olduğunu anlıyorum. O sebeple hani, e, eksik o anlattığım şeyler olabilir, unuttuğum şeyler olabilir. Kusura bakmayın. E, atladığım bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin ki ben onları yukarı etiketleyeyim, sabitleyeyim, herkes görsün, e, ve faydalansın. Aklınıza takılan, çekmemi istediğiniz farklı videolar varsa lütfen onları da belirtin. Yazın yorumlara, onları da çekeriz. Emin olun çekerim, hiç problem değil. Yeter ki istek olsun, talep olsun. Ve beğendiyseniz de bir beğeni tuşuna basmayı lütfen esirgemeyin. Abone olursanız da memnun olurum, mutlu olurum. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Çok daha güzel videolar bizleri bekliyor. Ve haftada, haftada diyorum iki günde bir Twitch'te canlı yayınımız var. Linkini aşağı bırakacağız. Çok makara muhabbet geçiyor. Yayın geçmişlerimizi izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz orada zaten göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.